Eve döndüğümde içimde bir ağırlık vardı. Baran hakkında öğrendiklerimi Elif'e söyleyip söylememek arasında sıkışmıştım. Çünkü evet, Baran ölmemişti. Ama yaşamıyor da sayılmazdı. Onun adını taşıyan eski bir e-posta adresine ulaştım. Terk edilmiş bir blog sayfasına. Son girişi 4 yıl öncesinden. Ve orada tek bir yazı vardı. Unutulmamak bazen en ağır cezadır. Altına bir şey eklemişti. Ben gittiğimde kimse ağlamadı. Çünkü çoktan silinmiştim. Bunları okuduğumda içimde iki şey vardı. Hem onu bulmuş olmanın heyecanı, hem de Elif'in bu satırları okuduğunda bir daha asla aynı kalamayacağının korkusu. O akşam Elif'le buluştuk ama ağzımı açamadım. Sadece beraber yürüdük. Ve o an kendi içimden şunu düşündüm. Bazen gerçekleri söylemek bir kaybı geri getirmez. Sadece ikinci bir kalp kırığı yaratır.